Evet arkadaşlar, hepinize mutlu pazarlar, hayırlı günler. Köyümüzde güzel sağanak yağmur başladı an itibariyle. Güzel yağmur yağıyor. Harika bir yağmur var. Evet. Görüyorsunuz, yağmur sağanak halinde devam ediyor. Harika bir yağmur var. Yağmurun şuradan göstereyim. Tamer'in garajının önünden. Görüyorsunuz değil mi? Yağmurun yağışına bak. Güzel yağmur yağıyor. Sağanak halinde tam çiftçinin istediği bir yağmur arkadaşlar. Gerçekten güzel yağmur var. Süper yağmur var. Şöyle çekeyim dedim. Hacı arkadaşımın evi tadilat var herhalde. Güzel var. Hepinize mutlu pazarlar, hayırlı günler. Ses veriyoruz. Hayırlı işler, bereketli olsun. Süper bir güzel bir yağmur yağıyor arkadaşlar gerçekten. Tertibim gelmiş. Orhan Bulut döşeme diye. Hadi hepinize hayırlı günler. Kabakini köyünden yağmur sağanak halinde harika bir yağmur yağıyor. Şöyle manzarayı size vereyim.